Evet sevgili izleyiciler, şu anda Tahtakuşu Galerisi'ndeyiz ve burada görevli kişiden bazı bilgiler alacağız. Ee, merhabalar, bize önce bir tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Hasan Kudar, Tahtakuşu Etnografya Galerisi'nin şu anda sahibi konumundayım.
Etnografya Müzesi.
Ee, burayı bizim ailemiz kendi özel emekleriyle oluşturdu. Dedemin abisinden gelen bir fikirle beraber, bin dokuz yüz kırk beşli yıllarda atılmış bir fikirle beraber dedem ve babamlarla birlikte hayata geçiyor.
Evet.
Ee, doksan bir yılında açılıyor. Dediğim gibi Türkiye'nin köyde ilk, ikinci özel, e, müze statüsündeki, e, yeri.
Hmm.
Aynı zamanda bin dokuz yüz otuzda Atatürk Ankara Etnografya Müzesi'ni kurduruyor. Ondan sonra da Türk halk kültürlerini işleyen ilk yer burası. Bir müze statüsündeki bir yerde.
Evet, çok güzel.
Ee, tabii biz resmi adımız galeri. Kültür Bakanlığı'na bağlı olmadığımız için müze adını kullanmıyoruz.
Hı hı. Evet, biz burada şimdi gezdik de çok güzel burada e, mesela dünyada en büyük sergilenen deniyor. Deniz kaplumbağası var.
Hı hı.
Bunların özelliği ne?
Şimdi bu, bunun hikayesi şu şekilde. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Burhaniye'nin açıklarında Mehmet Temiz adında bir balıkçının ağında ölü olarak çıkıyor. Normalde zaten hiç buraya gelmemesi, burada yaşar bir canlı türüdür bu. Dinozorun karetta türü diyebiliriz bunun için.
Hmm.
Ee, ama diğer bildiğimiz bütün kaplumbağaların haricinde kabuğunun içine geri çekilemeyen, yani bir bütün halinde hareket eden bir kaplumbağa bu.
He. Geri çekilemiyor.
İçine girmiyor yani, kaplumbağalar böyle içine çeker ya kendini, bu çekilemiyor yani bir bütün halinde.
Evet, evet. Bütün, evet, bakın.
Ee, daha sonra Burhaniye Belediyesi ne haber veriyor balıkçı abimiz? Ee, belediye de alıyor, bir sene boyunca orada incelemeye tabi tutuyor bunu. Daha sonra da e, dedemler, babamlar gidip oradan resmen devralıyorlar belediyeden. Çünkü bir işleme, bir sonuca varılamayacağı kanaati getiriliyor. Ee, kadavra suyunda bekletiyorlar formaldehitte. Ee, oradan biz devraldıktan sonra e, kurutma işlemine başlıyoruz. Dünyada ilk kez e, bu tür babam Mustafa Selim Kudar tarafından e, bir yıl boyunca özenle çalışılarak ilk kez kurutulmuş oluyor. Daha önce üç denemesi var dünya genelinde. Üçü de Almanlara rastlıyor. Alman balıkçıların ağlarında çıkıyor.
Hmm.
Çünkü dediğim gibi normalde burada olamıyor. yirmi derecede donarak ölüyor bu canlı türü.
Hmm.
Ee, normal yaşam alanları Karayip bölgesi, Meksika, Brezilya körfezleri ve oradan Kuzey Kutbu'na doğru giden Gulf, Gulf, Gulf Stream denilen bir akıntı var. Sıcak volkanik su akıntısı. Orada görülüyorlar. O yüzden Almanlarda zaten bulunuyor.
Hmm.
Ee, üç farklı uygulamayla işte, e, ısıtma, ışıkla, e, ve fırınlama yöntemleriyle hani kurutmaya çalışmışlar.
Anladım, kurutuluyor. Bir ciğer mi e, çıktı deniyor yani şeyle?
Bir ciğer çıkmış içinden galiba da.
Şimdi iç, içini boşaltmanız lazım. Mısır mumyalarında olduğu gibi Mısır mumyalarında da organ kapları olur.
Ha, evet.
O organları içerisinden almazsanız çürümeye mahkumdur zaten.
Tabii iç organları boşaltılıyor diyorsunuz.
O orada bir yıl hani belediyede beklediğinde de zaten bize geldiğinde içeriden çürüme yapmaya başlamış. Bir yıl boyunca uğraştık ama üç yıl açık alandan kokusu gitmedi.
Ha, anladım.
Hani böyle bir kokuyla da mücadele ettik biz. Ee, ama bir şekilde o iç kısmı tamamen hani güzelce kurutulduktan sonra kapatıldı.
Evet.
Üst kısımları, iç kısımları tamamen e, ilaçlandıktan sonra rutin bazı dönemlerde de e, çalışmamız oldu üzerinde.
Evet.
Ondan sonra tamamen kurumuş bir e, forma büründü.
Peki bunun e, dışında daha